Dışarıda hava eksi 47 derece.
Bir dakika. Parmaklarımı hissetmiyorum. Basamıyorum. Burada Antarktika'daki hava durumunu görebiliyorsunuz. Eksi 28 derece. Oymyakon eksi 42 derece. Bu arada Oymyakon Yakutsk bölgesine bağlı dünya üzerinde en düşük sıcaklığın ölçüldüğü yerleşim yeri. O zaman hava sıcaklığı eksi 71.2 derece ölçülmüş. Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmiş. Fakat şu an Yakutsk'taki sıcaklık oradan daha düşük. Bunu artık koyuyorum, parmağımı hiç hissetmiyorum. Ah, çok canım yanıyor. Ah. Hemen bir yere girmemiz gerekiyor. Hatta kahve falan içelim. Aa, abi benim o kadar canım yanıyor ki anlatamam.
Oo.
Acilen bir yere girmemiz gerekiyor.
Hadi gel bir kafe bulalım. Telefonla bir yerde kafe mi arasak?
Acaba kafe mi?
Nerede gördün? Çok mu uzak?
Hiç iyi değilim.